Bu aksiyonda tebrik ediyorum sizi.
Hörmətli Türk dilli dövlətlərin nazirləri təsis edilməsi. Türk dünyasının dahi olmuş Türksoyun 22-ci Sultan bəy Rayevin baş katibi olaraq iştirak
Evet.
Mehmonlar, siz azizlar bilan jahon sivilizatsiyalari madaniy gumanitar sohalardagi hamkorlik jadal tarjima qilib borilishi xalqlarimiz.
Teşkilatımız ortak kültür ve sanat zenginliğimizle Türk dünyasını kucaklamak, halklarımız arasında birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını pekiştirmek ve aynı zamanda dost ve kardeş ülkelerin sanat eserlerini, sanatçılarını, kültür adamlarını diğer ülkelerde tanıtmak, misyonunu yerine getirmek gayreti içindedir. Ayrıca kültürümüzün sevgi, anlayış ve hoşgörü ilkelerine dayandığının bilinci içinde Türk kültürünün uluslararası düzeyde tanınması ve yaygınlaştırılması için çalışmaktadır. Kültürel dezenformasyon ve çarpıtmalarla mücadele ederek uygarlığa, dünya barışına ve insan haklarına katkıda bulunmaktadır. Böylesi önemli bir görevi icra eden Türksoy, kısa sürede Türk dünyasında ve uluslararası camiada saygın bir konum kazanmıştır. Bu konumuyla da kültür ve sanat alanlarında değerlerimizin, varlıklarımızın ve dilimizin yüceltilmesi için Türk dünyasının ortak aklı ve sözcüsü haline gelmiştir. Coğrafyamızın jeopolitik konumu göz önüne alındığında Türksoy'a bundan sonraki dönemde de önemli görevler düştüğü ve düşeceği açıktır. Her birini başarıyla ifa edeceğinden hiç şüphemiz yoktur. Bugünkü birlikteliğimiz vesilesiyle gelecek dönemlerde mevzuat üzerinde yapılması beklenen düzenlemelere bakanlık olarak her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu da burada özellikle belirtmek isterim. Değerli mevkidaşlarım, kıymetli misafirler. Malumunuz olduğu üzere geniş bir coğrafyada farklı lehçeleri konuşan Türk dillerine UNESCO nezdinde uluslararası gün ilan edilmesi için UNESCO Milli Komisyonlarımız tarafından özverili çalışmalar yürütülmektedir. Bu doğrultuda Türk tarihinin eşsiz yazılı kaynakları olan Orhun kitabelerinin dil bilimci William Thomson tarafından çözülüşünün ilan edildiği 15 Aralık günü üzerinde mutabakat sağlanmıştır.
Söz konusu günün UNESCO nezdinde kabulünün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü olan 2023 yılında ilan edilmesini umuyoruz. O zamana kadar ülkelerimizin UNESCO Milli Komisyonları arasındaki işbirliği ve eşgüdümünde güçlenerek artacağına, çok uluslu ortak çalışmalarımızın çoğalacağına ve Uluslararası Türk Dili Günü ilanı sonrasında düzenlenecek etkinliklerde işbirliğimizin sürdürüleceğine olan inancım tamdır. Benzer şekilde 2021 ve 2022 yıllarında olduğu gibi bakanlığımızın önemli projelerinden ve aynı zamanda da dünyanın en kapsamlı kültür sanat etkinliklerinden biri olan Türkiye Kültür Yolu Festivalleri kapsamında önümüzdeki yılda sizlerle ve kıymetli sanat gruplarınızla bir araya gelmekten memnuniyet duyacağız. İstanbul, Ankara, Çanakkale, Diyarbakır, Konya'ya önümüzdeki yıl İzmir ve Adana'yı da ekleyerek binlerce sanatçıyı ve etkinliği halkımıza ulaştırmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki yıl İzmir ve Adana dışında biliyorsunuz Gaziantep'i, Trabzon'u ve Erzurum'u da ekleyerek Kültür Yolu Festivallerinin dahil olduğu il sayısını 10'a çıkarıyoruz. Bu yıl düzenlediğimiz 7 festival kapsamında 20 binden fazla sanatçımızın 362 farklı mekanda gerçekleştirdiği 4000'den fazla etkinliğe 33 milyon vatandaşımızın katıldığını gururla ifade etmek isterim. Hanımefendiler, beyefendiler, TÜRKSOY'un Türk Dünyası Kültür Başkenti uygulamasıyla kentlerin kültürel birer marka değeri kazanması mümkün olmuştur. Bu kapsamda 2013 yılında Eskişehir'de, 2018 yılında Kastamonu'da ev sahipliğini yaptığımız Türk Halkları Kültür Şöleni'nin sonuncusunu Bursa'da bir kez daha gururla hayata geçirdik. Dünyanın dört bir yanından sanatçılar, akademisyenler ve entelektüeller kültürel etkileşimde ve tecrübe paylaşımında bulundular. Memnuniyetle ifade ediyorum ki yerel yönetimlerimizin ve bakanlığımızın işbirliği ve siz değerli kardeşlerimizin katılımı ile Türk Dünyası Kültür Başkenti projesi bu yılda hedefine ulaşmıştır. Medeniyetler şehri ve Osmanlı'nın başkenti Bursa, layıkıyla taşıdığı Türk Dünyası Kültür Başkenti sancağını 2023 yılında Azerbaycan kültür ve sanatının en önemli merkezlerinden Şuşa şehrine devredecektir. Şuşa zengin tarihiyle Azerbaycan halkının geleneklerinin sembolü niteliğindedir. Türk dünyasının işgalden kurtarılan bu kadim kültür beşiği yeniden diriltilecek ve dünyayı kendine hayran bırakacaktır.
Bu yıl daimi konsey toplantımız ile eş zamanlı gerçekleştirilen Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali ile de sanat alanındaki kardeşliğimizi perçinlediğimize inanıyorum. Türk milletinin özünü oluşturan insani ve kültürel değerleri asırlardır dilden gönüllere nakşeden Türk'ün bilge atası Dede Korkut anısına düzenlediğimiz festival sayesinde ortak dil ve gönül coğrafyamızın sinema sanatını profesyonellerin yanı sıra genç kuşakların da ilgisine sunuyoruz. Türk dünyasının kültürel kodlarını taşıyan eserleri izleyici ile buluşturup müşterek tarihi, kültürel ve toplumsal değerlerimizi sinema sanatı vasıtasıyla güçlendirmeyi, ayrıca sektörde işbirliği olanaklarının arttırılmasını amaçlıyoruz. Geçtiğimiz yıl festivale katılan siz değerli dostlarımız ile sinema alanında ortak bir deklarasyona imza atmıştık. Önümüzdeki dönemde de işbirliğimizi somut projelerle hayata geçirmemize imkan verecek ortak yapım anlaşmalarının imzalanması için müzakerelerimizi en kısa sürede sonuca vardırmayı arzuluyoruz. Konuşmamı burada noktalarken ortak dil, kültür ve değerleri haiz ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin artmasındaki ciddi rolü ve katkıları dolayısıyla Türksoy'u kutluyor. Toplantımızın verimli olmasını, amaçlarına hayırlısıyla hizmet etmesini temenni ediyorum.
Bu özel buluşmada sizlerle bir araya gelmekten dolayı çok mutluyum. Teşkilatımız adına sizlere en içten selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum.
Мурастарын, тарыхый архитектуралык эстеликтерин коргоого.
9. Daimi Konsey toplantısının hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm misafirleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türksoy'un 38. Daimi Konsey toplantısında alınan kararla 2022 yılı için Türk Dünyası Başkenti unvanını Özbekistan'ın Hiva şehrinde alışımızın üzerinden bir yılı aşkın bir süre geçti. Ben bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy olmak üzere Bursa'mızın Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilme sürecine çok büyük destek veren tüm bakanlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Kurulduğu günden bu yana Türk halklarının gönül birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmak için çalışan Türksoy tarafından Bursa'mıza verilen Türk Dünyası Kültür Başkenti payesi şehrimizde büyük bir heyecan ve coşkuyla karşılanmış, kadim şehir Bursa'nın gönüllerdeki yerini tüm dünyaya bir kez daha hatırlatmıştır. Zira Bursa bu coğrafyanın gördüğü en büyük medeniyetin temellerinin atıldığı, ruhunun şekillendirildiği kadim bir şehirdir. Bu topraklar bir cihan devletinin doğduğu topraklardır. Asya'dan, Orta Doğu'dan başlayıp Avrupa'nın derinliklerine kadar uzanan o muhteşem rüyanın gerçeğe dönüştüğü, kilidinin açıldığı yerdir Bursa.
2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa olarak bugüne kadar bakanlığımız, valiliğimiz, Türksoy ve kent dinamiklerimizle birlikte hem Bursa'mızda hem yurt içi ve yurt dışında panelden sempozyuma, gala konserlerinden tanıtım günlerine ve uluslararası fuarlara varıncaya kadar birçok organizasyon ve etkinlikte Bursa'mızı anlattık, değerlerimizi tanıttık. Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekten bu işe çok ciddi kafa yorduk. Türk Dünyası Şaheserleri Konseri, Nevruz kutlamaları, 20'ye yakın ülkeden 700 sanatçının katıldığı aynı anda 800 kişinin sahneye çıktığı muhteşem bir açılış töreni, Türk Dünyası temalı geleneksel el sanatları festivali, Uluslararası Yerel Yönetimler Konferansı, Tuna'dan Orhun'a İpek Yolu Rallisi, Gönül Coğrafyamızın Sesi Mevlid-i Şerif programı, Manas Haftası etkinlikleri, Türkiye'de ve dünyada Türkçenin öğretimi çalıştayı, Orhun'dan Orhan Gazi Arkeolojik Gezi Etkinliği, Türk Dünyası'ndan Kadın ve Moda Uluslararası Sempozyumu ve Korkut Ata Film Festivali gibi etkinliklerimiz öne çıkan etkinliklerden sadece birkaç tanesi. Yıl boyunca düzenlediğimiz ulusal ve uluslararası etkinliklerle şehrimizi Türk dünyasının kalbi yaptık. Sadece Türk dünyasına değil tüm dünyaya hitap eden içeriklerle hazırladığımız etkinliklerimiz Bursa'mızı adeta bir kültür harmanına dönüştürdü. Medeniyetimizin göz bebeği olan ve bu yıl Türk Dünyası Kültür Başkenti payesini taşıyan şehrimizin yapılan tüm ulusal ve uluslararası etkinliklerde ülkemize ve Türk dünyasına önemli katkılar sunduğumuza inanıyoruz. Tabii ki Türk Dünyası Kültür Başkenti olmamız hasebiyle yaşadığımız heyecan burada bitmiyor. Biz üstlenmiş olduğumuz sorumluluğun farkındayız. Bir kutup yıldızı gibi gönül coğrafyamızın uzandığı her yerde parıldamaya devam edecek öncü ve örnek şehir özelliğimizden asla taviz vermeyeceğiz. 2021 yılı Ekim ayında Hiva'dan aldığımız sancağı Azerbaycan'ın Şuşa kentine devrediyoruz. Ben inanıyorum ki hem Hiva şehrimiz hem de bundan sonra bu bayrağı devralacak tüm şehirlerimiz bu kutlu görevi layıkıyla yerine getirmek adına elinden gelen bütün gayreti ortaya koyacaktır. Tam da bu noktada bu sürecin daha sağlam temellerde yürümesi adına bir yıl aşkın süredir yürüttüğümüz kültür başkentliği sürecinde edindiğimiz tecrübenin önümüzdeki yıllara aktarılabilmesi ve kültür başkentleri arasındaki ilişkilerin sürdürülebilir bir forma dönüştürülebilmesi ve bunun da kurumsal bir yapı altında yürütülebilmesini sağlamak maksadıyla Türk Dünyası Kültür Başkentleri Birliği kurulmasını teklif ediyoruz.
Kuruluş çalışmalarının ve diğer tüm çalışmaların yürütülmesinde aktif olarak desteğimizi sürdüreceğimizi, tüm Türk dünyası ülkelerine her daim gönülden ev sahipliği yapacağımızda ben burada tekrar ifade etmek istiyorum. Sözlerimi burada noktalarken süreç boyunca desteklerinden güç aldığımız, tabii ki başta çok kıymetli bakanımıza ben yürekten teşekkür ediyorum. Saygıdeğer valime, TÜRKSOY'a, çok kıymetli genel sekreterimize ve genel sekreter yardımcımıza ve şehrimizde bulunan üniversitelerimize, Bursa Ticaret Borsamıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, gönüllülerimize ve diğer kent dinamiklerimize de şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten şehirde de ziyadesiyle bu sürecin hissedildiğini tekrar ifade ediyorum. 39. Daimi Konsey toplantısının Türk dünyası için hayırlara vesile olması temennisiyle tekrar kıymetli misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Kültür Başkenti Bursa'mızı teşrif eden başta Bakanımıza, Türksoy Genel Sekreterine, Türk Cumhuriyetlerinin Kültür Bakanlarına, Türksoy üyesi ülkelerin kıymetli temsilcilerine ve tüm konuklarımıza hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, Özbekistan'ın Hive şehrinde düzenlenen Türksoy Kültür Bakanları Daimi Konseyi 38. dönem toplantısında Zatenizin büyük gayret ve özverileri ile Bursa'mız 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilmişti. O günden bugüne kadar zatenizin takdir ve tensipleri ile Bursa'da bilimden edebiyata, sanattan gastronomiye, sempozyumdan konserlere, söyleşiden sergilere varıncaya kadar kültür ve sanatın her alanında birçok etkinliği en güzel şekilde gerçekleştirmeye çalıştık. Türk Kültürü Teşkilatı tarafından bu yıl şehrimize çok önemli ve kıymetli bir vazifenin tevdi edildiğinin her zaman farkında olmaya gayret sarf ettik. Bu öyle bir vazife idi ki Bursa'mız olarak koskoca Türk dünyasının temsilciliğini yapacaktık. Şunu çok iyi biliyorduk ki bir tarih sandukası, bir ebedi bergüzar, bir vazgeçilmez yar, şehirler içinde asil bir duruşu olan payitaht şehir, bunca ereni, bunca sultanı, bunca hakanı bağrında incitmeden, incitilmeden, bıkmadan, usanmadan geleceğe taşıyan, birçok irfan abidesinin gelip geçtiği, tarih ve mazi kokan ak toprakların şehri. Baktığınızda Bakü'den, Astana'dan, Taşkent'ten, Bişkek'ten, Akşabat'tan izler bulacağınız bu şehir, kendisine tevdi edilen kültür başkentliği ünvanına layık olmak için her türlü donanıma sahipti.
Bizler Bursa'nın ortak aklı olarak 2022 Türk Dünyası'nı hakkıyla temsil ettiğimize inanıyoruz. İnanıyoruz ki bu görevin Bursa'ya verilmesinde bize güvenen Kültür ve Turizm Bakanlığımızın güvenine sonuna kadar sahip çıktık. Biliyorduk ki birçok alanda öncü olan Bursa'mız kendisine verilen vazifeye bu tecrübesi ile sahip çıkacak, 350 milyonluk Türk dünyasına yakışır bir başkentlik yapacaktı. Geriye dönüp baktığımızda keşke dediğimiz bir hususa rastlamadığımız için Bursa olarak gönlümüz ferah hamdolsun. 2022 yılında Bursa olarak doğru yaptığımız her etkinliğimiz koskoca Türk dünyasının birliğine, beraberliğine katkı sunacak nitelikte idi. Bu yıldan sonra hamleleri yapmak üzere bu emaneti Azerbaycan'a, Şuşa'ya devrediyoruz. Osmanlı'nın payitaht şehri Bursa'mızı 2022 yılı Türk Dünyası Başkenti seçen hepinize tüm Bursalı hemşehrilerim adına buradan şükranlarımı arz ediyorum. Umarım başkentlik yaptığımız süre zarfında gerek gelen konuklarımızın ağırlamasında, gerek yaptığımız etkinliklerde, gerekse de gayretimizde bir kusurumuz olmamıştır inşallah. Sizleri en güzel şekilde ağırlamaya gayret sarf ettik. Bursa'yı kendi eviniz, kendi yurdunuz olarak görmeniz için tüm kurum ve kuruluşlarımız seferber oldu. Yaptığımız her etkinliği Türk dünyasının ortak kültürü olarak görüp ona göre dizayn etmeye çalıştık. Velev ki tüm bu süreçte sürçülisan ettik ise şimdiden affola diyor. Tüm konuklarımıza en derin saygıyla selamlıyorum.
Ön tərəfə video olacaq. Hamınızı bu sərgiyə Türk İslam sivilizasiyasının bir başkentidir. Azərbaycan mədəniyyətinin başkentidir. Məhz bu şəxsiyyətlərə görə hər birisi bir.